Düşünmek, karanlıklardan aydınlığa. Zulümati ilen nur. Bugünkü konumuz kitapta geçen karanlıklardan aydınlığa çıkarma cümlesi. Cümleye dikkat ederseniz cümlenin içinde bile teklik vurgusu yani tevhid var. Fark ettiyseniz karanlıklar kelimesi çoğul, aydınlık kelimesi ise tekil kullanılmıştır. Peki neden karanlıklar kelimesi çoğul kullanılmış? Çünkü bir sürü karanlık var. Atalar var, mezhepler var, hadisler var, icmalar var, kıyaslar var, tarikatlar, ateistler, deistler var. Var oğlu var. Bunlara karşılık tek bir aydınlık var. O da Kur'an. O yüzden sağa sola gitme. Kur'an'da kal, Kur'an'la kal. Peki bir toplum nasıl karanlıklardan aydınlığa çıkar? Bunu tek kaynak olan kitaptan arayalım. Ayetlerle devam edelim. Ahzab kırk üç. Allah ve melekleri sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size salat etmektedir. O müminlere karşı çok merhametlidir. Ahzab kırk üç bize diyor ki bir. Allah Azze ve Celle insanlara salat ediyor. iki. Melekler insanlara salat ediyor. üç. Salatın amacı insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak. Salatı namaz diye çeviren arkadaşlar, öğretilen dinin bilgilerinden arının. Arının ki kitap size seslensin. Kitaba kulak verin. Ne diyor bu ayet? Allah ve melekleri insana salat eder diyor. Allah salat eder. Biz Allah'a değil. Tamam. Bu ayette salatın amacını öğrendik. İnsanları karanlıklardan aydınlığa çıkarmak. Peki soruyoruz kitaba. Karanlıklardan aydınlığa nasıl çıkaracaksın? Hadid dokuz. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için kuluna kanıt içeren açıklayıcı ayetleri indiren odur. Kuşkusuz Allah çok şefkatlidir, rahmeti kesintisizdir. Sorduğumuz sorunun cevabını Hadid dokuz bize veriyor. Hadid dokuza göre karanlıklardan aydınlığa çıkarmak indirilen açıklayıcı ayetlerle oluyor. İbrahim bir. Elif, Lam, Ra. Bu insanları Rablerinin izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarman, onları mutlak üstün olanın, övgüye değer yegane varlık olanın yoluna iletmen için sana indirdiğimiz bir kitaptır. İbrahim birde de yine aydınlığın yolu kitaptadır vurgusu var. İbrahim beş. Andolsun ki Musa'yı halkını karanlıklardan aydınlığa çıkar, onlara Allah'ın günlerini hatırlat diye ayetlerimizle gönderdik. Kesinlikle bunda sabreden ve şükreden kimseler için nice ayetler vardır. İbrahim beşte Allah Azze ve Celle Musa Nebimize görev veriyor. Halkını karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için ayetleri kullan diyor. Yani ayetleri insanlara ulaştır, Naklet, ilet diyor. Talak on bir. İman eden ve salihatı yapan kimseleri karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için Allah'ın apaçık olan ayetlerini size okuyan bir Resul gönderdi. Kim Allah'a iman eder ve salih olanı yaparsa Allah onu içinde ırmaklar akan ve içinde kesintisiz olarak sürekli kalacakları cennetlere koyar. Allah onu en iyi şekilde rızıklandıracaktır. Talak on birde yine karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için insanlara ayetleri okuyan Resullerden bahsediyor. Bakara iki yüz elli yedi. Allah iman edenlerin velisidir. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Küfredenlerin velileri ise tağutlardır. Onları aydınlıktan çıkarıp karanlıklara sokar. İşte onlar ateş ehlidir ve orada sürekli kalacaklardır. Bakara iki yüz elli yedi bize Allah Azze ve Celle iman edenlerin velisidir diyor. Bugün Allah Azze ve Celle'den başka veli edinenlere selam olsun. Kulakları çınlasın. Çınlasın ki geri dönüşü olmayan gün gelmeden önce belki ayetler ona Kur'an olur. Bu ayette tağut geçiyor. Tağut insanları aydınlıktan karanlıklara götürüyormuş. Tağut ne demek? Allah'tan başkası, Allah'tan gayrısı, her ne olursa aklına her ne gelirse din adına itaat edilen otorite. Maide on beş on altı. Ey kitap ehli! Doğrusu kitaptan gizlediğiniz birçok şeyi size açıklayan ve bir kısmından da söz etmeyen Resullerimiz geldi. Doğrusu size Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap geldi. Allah onunla rızasına bilerek tabi olanları esenlik yollarına iletir. Onları izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarır ve onları dosdoğru olan yola iletir. Maide on altı yine bize karanlıklardan aydınlığa çıkmanın kitapla olacağını söylüyor. Konuyu özetlersek bir. Aydınlık bir tane, o yüzden tekil kullanılmış, karanlıklar ise çok. iki. Allah ve melekleri insana salat ediyor. üç. Salatın amacı insana karanlıklardan aydınlığa çıkarmak. dört. Karanlıklardan aydınlığa çıkmak eğitimle olur. beş. Din olarak eğitim ayetle, vahiy ile, kitapla yani sadece Kur'an'la olur. Akletmek Kur'an'da hep fiil anlamında kullanılır. Çünkü Kur'an'a göre akletmiyorsan aklın yok hükmündedir.